Araba Muhammed. Dikkatli ol. Ne bileyim araba geçti.
Yanlış. Yanlış. Sen o kelimeleri
Tut kardeşinin eline. Gel Ertuğrul. Gel babaya git babaya. Babaya gel annem buradan gel. Gel. Koşma düşeceksin. Huzeyfe, Huzeyfe bambaşka ya. Huzeyfe. Annem yüzün gözükmüyor ki maskeden. Dön bana bakayım bir. Dur. Saçına başına hele. Dur.
Ama yanlış diyor.
Dur bakayım. Dur gitsin. Bak bana. Tamam gel.